Selamlar. Konu Papa'nın Irak ziyareti ve nedenleri. Papa Francis beş Mart'ta bir cuma günü Irak'a ayak bastı. Irak'ta ne işi vardı diye soruyorsunuz. Papa bu. Vatikan'ın yani dünyanın en karmaşık, en zengin dini şirketinin başı. Ayrıca Amerika'nın Kennedy'den sonra tarihteki ikinci Katolik başkanı Biden'ın dini elçisi. Biden Papa'ya ne diyor? Umudun simgesi. Bunun tercümesi Orta Doğu'yu parça pinçik etmek için atanan dini görevli. Biden koltuğuna oturur oturmaz hatırlayın ne demişti? Savaşlardan ziyade hedef coğrafyaya demokratik müdahale. İşte Barzani'nin bastırdığı hatıra pulu ve parçalanmış Türkiye haritası üzerindeki Papa profili bunların simgesi. Biden'ın umudu da tam işte bu. Barzani ile barışmış bir Y P G, P K K yönetimi ve dört ülkeden koparılmış parçalardan oluşan Büyük Kürdistan. Ve artık bu arzunun alenen ilan edilme zamanı. Birileri pul üzerindeki haritaya pek şaşırdı, biz de onlara şaşırdık. Bu harita bin dokuz yüz on altı Wilson haritasının aynısı. Daha önce bin kere bu ve benzer haritalar servis edildi. Bütün Batı dünyası Katolik Biden ve Arjantinli Papa Büyük Kürdistan'dan yana. Bunu ilk defa da söylemiyorlar. Biraz geriye gidelim. Sadece biraz. Öcalan Papa ikinci. Jean Paul'e mektup yazıyor. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz mektubunda şöyle yalvarıyor. Ben Kürdistan topraklarında yaşayan Hristiyan azınlıkları da Türk vahşetinden korumak için uğraşıyorum. Beni bu savaşta yalnız bırakmayın. Apo böyle diyor. Bu mektuptan sonra Vatikan ve Doğu Kiliseleri Birliği P K K'ya tam desteklerini açıklıyor. iki bin sekizde benzer bir ses Napoli'deki dinler arası diyalog toplantısında yükseliyor. Kardinal Martino şöyle söylüyor. Türkiye, Suriye, İran ve Irak arasına dağılmış olan Kürt halkına kendilerini ifade etme imkanı tanınmalıdır. Yani karşımızda tümüyle ittifak etmiş bir haçlı kadro var ve tüm girişimleri küresel siyasetin bir parçası. Dinle, imanla falan ilgisi yok. Öyle olsaydı Vatikan, Irak ve çevresinde Amerikan Avrupa askeri güçleri eliyle iki milyon Müslüman insan ya da insan, Müslüman ve Hristiyan insan yok edilirken ağzını açar iki kelam ederdi. Vatikan ne Irak, ne Afganistan, ne Yemen, ne Suriye, üstelik dediğimiz gibi Hristiyan nüfusun da katledildiği bu coğrafyada katliamcılara tek kelime etmedi. iki bin yirmi birde Papa bir anda Necef'e kadar gitti. Şiilerin en önemli ismi en üst düzey dini lider Sistani'yi ziyaret etti. Sonra kalktı İbrahim peygamberin doğduğu Ur kentini ziyaret etti. Her adımı simgeseldi.
Hazreti İbrahim'in torunu Yakup'tur malum, öbür adı İsrail. Onun oğullarına da İsrailoğulları denir. Musa da İsrailoğullarından biridir. Dolayısıyla Hazreti İbrahim ismi kullanılarak Amerika'nın attığı adımlar da hatırlanmalı bu aşamada. Mesela Trump, İsrail ile Körfez ülkeleri arasında Bahreyn'le, Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşma imzalandığında anlaşmaya İbrahim Anlaşmaları adını verdi. Hazreti İbrahim ismi Amerika'nın dinler arası diyalog stratejisi için de kullanıldı. Amaç hedef ülkelerde etnik ve dini olarak kaos yaratmaktı. Irak Başbakanı El Kazimi de Papa ile Sistani'nin görüşmesi ve Ur kentindeki dinler arası buluşma sonrası altı Mart'ı ulusal hoşgörü ve birlikte yaşama günü ilan etti. Hepsi birbirine bağdaştırılabilir. Şunu hatırlatmak istiyorum. Vatikan ya da diğer dini teşkilatlar küresel siyasetten yalıtılmış değildir. Amerikan siyaseti her dönemde etnik ve dini faktörleri birbirine karşı kullanarak mevzi kazanır. George Bush, Irak ve Afganistan'ın işgalini Haçlı Seferi olarak tanımlamıştı, hatırlayın. Yeni Haçlı Seferleri demişti, başladı demişti, ya bizlesiniz ya onlarla demişti. Haçlı Seferlerinin barışçıl ya da sinsi ayağı Vatikan ya da Patrikhane diplomasisiyle yürütülür. Buna defalarca şahit olduk. Bugün Barzani'nin Papa için bastırdığı pul üzerindeki bölünmüş Türkiye haritasına şaşıranlar, Barzani Batı ile el ele bir Barzanistan ya da Büyük İsrail'in Irak parçasını kurarken ona Türkiye yardım etti. Neden? Çünkü gırtlağımızdan Amerika'ya bağlıydık. Bağlıyız. Emirlere uyduk ve Barzanistan'ı kurduk. Amerika şimdi aynı özveriyi Suriye için göstermemizi istiyor. Y P G P K K'ya el verin, Suriye'de bir Kürdistan kuruverin diyor. Sonra İran'a ve size sıra gelecek. İran karıştırılırken Vatikan'la yakınlaşan Şii Iraklılar İran Kürdistan'ı için küresel çetenin öncü gücü olacaklar. Bunu hayal ediyor Amerika. Gerçekleri göreceğiz. Vatikan yılda en az iki üç kez Barzanileri, Talabanileri ağırlıyor. Konuk salonuna Mesrur Barzani giriyor, Neçirvan Barzani çıkıyor. Kardinal Parolin farklı grupları idare ediyor. Dert dinliyor, omuz okşuyor. Epifani bayramlarında Kürtçe ayinler yapılıyor. Kısacası Vatikan aynı stratejik ortağımız Amerika gibi has dostumuz, gerçek müttefikimiz Irak ve Suriye'deki Kürt aktivistlerdir diyor. Bunu iyice bir anlayalım. Durup durup şaşırmayalım, değil mi?